Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli öğrenci kardeşlerim. Acil durum, acil durum, acil durum, acil toplanalım. Kısa videoyu sonuna kadar izleyin. Burada bu bir duyuru. Ee, kısa videosu. Önemli bir konu var. Biliyorsunuz şu an bizim gündemimizde ne var kardeşler? Temmuz sınavı var değil mi? Temmuz sınavındaki belirsizlik var. Online sınav beklentimiz var. Ve sesimizi nereye ulaştırmaya çalışıyoruz? Sesimizi Sayın Milli Eğitim Bakanımıza ulaştırmaya çalışıyoruz. Şimdi önemli bir fırsat var önümüzde. O yüzden bu kısa videoyu hemen alelacele hazırladım ve sizlerle paylaştım. Burada da sizlere tavsiyede bulunacağım tüm her şeyi harfiyen uygulamanızı şiddetle tavsiye ederim. Şimdi öncelikle nedir duyuru? Milli Eğitim Bakanımız bugün saat on üç kırk beşte, detayları burada mevcut. Saat on üç kırk beşte e, Başkent Kulisi, Kanal yedi televizyonu, Kanal yedi televizyonu Başkent Kulisi'nde saat on üç kırk beşte canlı yayında. Bu program Başkent Kulisi programında. Dolayısıyla kardeşler bizler de bu canlı yayını TikTok hesabımızdan, TikTok hesabımızda e, bilmeyenler için hemen şurada bir arka kamera yapmak istiyorum ama nasıl yapılır bilmiyorum. Ha, şuradan yapılır herhalde. Kardeşler mutlaka şu hesabımızda şöyle kısa bir arka en azından görün diye. E, göremedik. Niye öyle oldu? Sanırım çevrilmiyor mu? Evet, Fatih İsleyen elli iki. Instagram adresimi de bıraktım oradaki e, kısa linkini. Fatih İsleyen elli iki TikTok hesabımızdan ben de bu canlı yayını e, sizlerle birlikte takip edeceğim. Eğer birlikte takip etmek isteyen varsa mutlaka canlı yayını TikTok hesabımızda, yani buradan da yapmak isterim ama herhangi bir telif e, olasılığına karşılık e, TikTok'ta bu canlı yayını yapmayı, e, paylaşmayı sizlerle e, uygun gördüm. Sizlerin de e, varsa vaktiniz ki olmalı. Öncesinde Başkent Kulisi e, ve Kanal yedi sosyal medya hesaplarına bir bakın. Oralara ulaşmaya çalışın. E, Instagram'da yine Instagram'da e, paylaşımlar var. Instagram'da paylaşmış olduğum o hikayelerde bir bakın. Yani ulaşmanın yollarını e, orada özellikle şu benim Instagram hesabımı takip etsenize siz. Orada hikayelerde zaten detayları mevcut. Bir şekilde derdimizi, yani Milli Eğitim Bakanımıza ulaşmalıyız. Al sana fırsat. Daha nasıl olsun? Geçen hafta farklı bir televizyon programındaydı. Bu hafta da Kanal yedi e, Başkent Kulisi saat on üç kırk beşte Sayın Milli Eğitim Bakanımız programın konuğu. Dolayısıyla bizler burada gerek program esnasında sosyal medya hesaplarından veya o programın e, ilgili hesaplarından e, sesimizi duyurmaya çalışmalıyız. Gerekse Instagram hesabımda şu anda hikaye kısmında paylaştım. Oradan orası aracılığıyla ilerleyip yine e, taleplerimizi oradan e, iletmeliyiz. Ya sosyal medyayı kimse küçüm, küçümsemesin bu arada. E, ben de o canlı yayında gerek sizlerin yorumlarınızda gerek kendi yorumlarımla e, süreci birlikte takip edelim. İnşallah bu canlı yayından e, Sayın Milli Eğitim Bakanı sesimizi duyururuz diye umutluyum. E, tabii burada sizlerin de şeyde çok e, etkili. Yani ne kadar ilgi göstereceğiniz, bu konuyu ne kadar gündeme taşıyabileceğiniz çok çok önem arz ediyor. Dediğim gibi inşallah e, burada dikkatini çekebiliriz Sayın Bakanımız diye umut ediyorum. E, bu programı hep birlikte ne yapalım? Takip edelim. Canlı yayını herkese mutlaka bekliyorum. TikTok hesabımda Fatih İsteyen elli iki, tekrar ediyorum. Fatih İsteyen elli iki hesabıma herkese canlı yayını saat on üç kırk beşte başlayacak.
Canlı yayında görüşmek üzere. Umarım istediğimizi alırız. Umarım istediğimizle alakalı. Umarım sesimizi duyururuz. Hepinizi seviyorum kardeşlerim. Akşam saat yirmi birde yine YouTube'da canlı yayında olacağız. Ee, günü ve gündemi değerlendirmek adına hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.